Selamlar dostlar, ben Nevzat. Canlı yayınlarıma YouTube üzerinden kaldığım yerden devam ediyorum ve canlı yayınlarda sizlerle birlikte YouTube videolarını çekiyoruz. Mesela bu videoyu dünkü canlı yayında, tabi dün birazcık internet konusunda sıkıntılar yaşadığımı itiraf etmek istiyorum. Dışarıda fırtına vardı ve internetim birdenbire bir e, saçmaladı. Ama biz yine de kalan ekiple birlikte videoyu çekmeyi başardık. Treni Durdur serisinin üçüncü videosunu tamamen sizlerden kurduğum bir ekiple çektim ve sizler de katılmak isterseniz bu ekip içerisine P C P U B G sahibiyseniz bildirimleri açmayı, yayınları takip etmeyi ve Discord'a gelmeyi unutmayın diyelim ve videoya geçelim canlar. Korkaklar ölümden önce defalarca ölür. Kahramanlar ölümü bir kez tadar. Kahramanlık ruhun bedene karşı kazandığı bir zaferdir. Kahraman çevresine ölüm yaymaz ama ölüme meydan okur. Dostlarım, belki bugün bu treni durduramayabiliriz. Ama bu cesaretimiz gelecek nesillere örnek olacak ve peşimizden gelecekler. Sürün arabalarınızı güneşin bir daha asla doğmayacağı günlere. İçinizden söküp atın geriye kalan her şeyi. Geriye sadece bir şey bırakın. Ölüm. Tren yolunda ölen asla ölmez. Treni durdurmak için ilk önce önceki videoda sizlere airdrop kullanacağımı söylemiştim. Airdrop treni durdurabilir diye düşünmüştük. Böyle bir teori geliştirmiştik. Ama ben tam videoyu çekecektim ki araştırma yaptığım sırada tren ve airdrop üst üste geldiği zaman asla fiziksel bir temasa girmiyorlar ve airdrop trenin içinden geçip gidiyor. Ya da tren airdrop'un içinden geçip gidiyor. Bu durumda airdrop'u şu an için sandbox modun bulunmadığından dolayı oraya getirmek çok zor olacağı için bunu yapmamaya karar verdim. Hem de bize vakit kaybettirecekti bu. Bunun yerine yorumlarınızı okudum. Birisi demişti, hatta birçok kişi demişti, patlamış bir araç kullanın. Bir kişi B R D M kullanın demişti ve B R D M'yi yan çevirin demişti. Önceki videoda dik çevirdiğimizi söylemişti. Birisi de yola tekne çıkarın demişti. Bu üçünü bir arada yaptık ve araç sayısını otuza kadar çıkardık dostlar. Şimdi taktik şu gençler. Bu tren, bunu yan çevireceğiz. Yan bir şekilde şurada duracak, tamam mı? Burada. Bu, bunu iki kişi yapması lazım sanırım. Birisi arkadan birisi önden vurarak. Yusuf sen bu iştesin abi. Okey. Tren geçtiği gibi bak, bir karşıdan bir buradan, bir karşıdan bir buradan, sırayla gençler. Anladınız mı? Ama ilk arabalara binin. İlk arabalara binin. Tankı e, en son yanaştıracağız köprüye.
Ben Nefer çıkıyor, ben çıkıyorum. Yoshi çıkıyor. Sonra Sinan çıkıyor, sonra Dark çıkıyor. İki taraftan da birer birer konvoy halinde, anladınız mı? Düğün konvoyu gibi yapacağız. Hani sizin taraf tamamen çıkarsanız biz çok bekleriz bizim taraf. Bu şekilde hızlı bir şekilde hiç zaman kaybetmeden bütün araçları köprüye çıkartabileceğiz gençler bu sayede. Hazır olun. Yusuf başla sen. Yusuf sen başla. Diğer yönlü çevirmen lazım o aracı. Haberin olsun. Diğer yöne doğru çevirmen lazım Yusuf. Heh. Ee, Nefer çık abi. Nefer çık. Ardından geliyorum hemen. Hareket çekiyoruz trene. Çok yaklaşmayın birbirinize. Evet, hazır mıyız? Oo, tekneye bak. Uy, araba nereye gitti lan? <laughs> Abi bana mısın demiyor, gördüğünüz gibi yani. Bak patlak araç diyorlardı, patlak araca bak. B R D M'ye bak ne hale geldi.
Tabii bunların hepsini yaparken de yanlışlıkla P U B G'de treni kullanarak uzaya araç gönderen ilk ekip ve ilk kişi olmanın gururunu da yaşadım bunları yaparken. Ve aynı zamanda aracı maksimum hıza ulaştıran, neredeyse saatte beş bin kilometre hıza kadar ulaştıran tek ekip de biz olmuş olduk.
Is configured for flight.
T minus fifteen, stand by for terminal count.
SpaceX Falcon Heavy, go for launch.
ten, nine, eight,
All systems currently green.
Side booster ignition.
six, five, four, three, two, zero. Ignition.
Araçlarımızın hepsi suya mı gitti şimdi? Aga be. Arabalara bak ne hale gelmişler. Tekne ve treni yine durduramadık. Bunun üzerine bir karar aldık ve ekipten geriye kalan herkes sağlam bir tane araç bulup aracına binip ölümüne trenin üstüne sürecekti. Ve ölümüne trenin üstüne sürdük. Korkaklar ölümden önce defalarca ölür. Kahramanlar ölümü bir kez tadar. Kahramanlık ruhun bedene karşı kazandığı bir zaferdir. Kahraman çevresine ölüm yaymaz ama ölüme meydan okur. Dostlarım, belki bugün bu treni durduramayabiliriz. Ama bu cesaretimiz gelecek nesillere örnek olacak ve peşimizden gelecekler. Sürün arabalarınızı güneşin bir daha asla doğmayacağı günlere. İçinizden söküp atın geriye kalan her şeyi. Geriye sadece bir şey bırakın. Ölüm. Tren yolunda ölen asla ölmez.
Evet, bugün de başaramadık ama birlikte mükemmel vakitler geçirdik. Sizler de P C P U B G'ye sahipseniz canlı yayınlarıma katılabilir, kuracağımız oyunlarda birbirinden ilginç, birbirinden eğlenceli etkinliklerin bir parçası olabilirsiniz dostlar. Bu bölümün şerefine de bir iki bin beş yüz like bırakırsanız ilerleyen videolarda bu tarz içeriklere devam edeceğim dostlar. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın, evde kalın.